Berat, her şey için çok sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi. Aa cüzdan. Cüzdan yok. Ulan akıl mı kaldı? Bir şey düştü. Ne o?
Önemli bir şey değil kardeşim ya.
Niye panik yaptın o zaman? Ha? Kalpli şekilli falan bir şeydi. Necla'nın fotoğrafı mı?
Ya önemli bir şey değil dedim ya, uzatma.
Ulan ne ketum adamsın ya. Neyse alırım ifadeni sonra. Hadi eyvallah.
Ne var Handan?
Ya Berat, bak ben bugün biraz sert çıktım, farkındayım. Özür dilerim. Ama hemen konuşmamız lazım.
Ya benim seninle konuşacak bir şeyim yok, anlamadın mı hala?
Hala anlamıyorsun değil mi? Biz aynı taraftayız.
Ya şunu söyleyip durma.
Bana güven. Bak gördün, bugün seni satmadım. Suç ortağım olduğunu söylemedim.
Kızım ne diyorsun sen ya, ne suç ortağı?
Sakin ol. Bak bugüne kadar seni yalnız bırakmayan, seni üzmeyen tek kişi benim. Ama beni mecbur etme Berat. Eğer haline tavrına dikkat etmezsen Kemal'e her şeyi anlatırım.
Elinden geleni ardına koyma Handan. Elinden ne geliyorsa yap. Eğer bir şey söylenecekse ben sana bırakmam, korkma. Kendim söylerim önce.
Kadercim sen neredeyse bitirmişsin. Neyse ben banyoya giriyorum.
Yıldız abla? Senin yüzün bembeyaz, ne oldu?
Yok bir şey. Kemal aradı şimdi. Ay Handan hamile değilmiş. Yalan söylemiş. Rapor da sahte.
Öyle mi? Tahmin etmiştim, vallahi hiç şaşırmadım.
Nasıl yapar böyle bir şey ya?
Acımasız biri o. Onu ilk gördüğümde anlamıştım. Ya Yıldız abla kusura bakma, ben haddimi aştım ama...
Yok yok sorun değil. Neyse şimdi Kemal sevinmiştir. Ablan da.
Ablam çok mutlu olmuştur.
Çok geçmeden gerçeği öğrendik. Kader banyodayım ben. Başka türlü kendime gelemeyeceğim.
Tamam Yıldız ablacığım. Kıza bak ya. Şeytanın Ankara şubesi.
Efendim?
Kader? Merhaba.
Merhaba Ferman Bey.
Yıldız orada mı?
Ha, Yıldız Hanım şimdi duşa girdi ama istiyorsanız sesleneyim.
Gerek yok. Yıldız'a söyle akşam yemeği için hazırlansın. Saat 8'de Kulüp İza'da yer ayırttım.
Ha, tamam, tamam Ferman Bey. İletirim. İyi günler, iyi günler.
Tamam. Görüşürüz.
Kulüp İza. Vay be. Hayata bak. Sen de anca toz al kadar, toz.
Ay anne niye açmıyorsun ya?
Handan'ın hamile olmadığını öğrenince onlar da şaşıracak değil mi?
Şaşıracaklar tabii. Ay kız resmen bizi ayakta uyuttu. Ferman da tam yemeğe çıkaracak vakti buldu ha. Bu karışıklıkta.
Olsun be Yıldız abla. Sana da iyi gelir. Kulüp İza'ya gidiyorsunuz ne güzel. Ben biliyorum orayı. Oraya hep ünlüler gidiyor.
Aman bana kalsa daha sakin bir yere giderdim ama Ferman seviyor işte. Mekan sahibi de arkadaşı.
İza'nın sahibi arkadaşınız mı? Süper ya.
Beğeniyor musun orayı? İyi tamam. Bir gün ayarlayayım da arkadaşlarını alıp git.
Gerçekten mi? Ay çok isterim Yıldız abla, çok teşekkürler.
Tamam olmuş bil. Bana bak bakalım oldu mu?
Çok güzel oldun da. Şu saçlarını açsana ya.
Ay yok açamam böyle rahat. Benden geçti artık. Sen uğraş saçınla başınla. Gençsin sen. Hadi görüşürüz.
Hoşça kal. Uğraşayım, uğraşayım da hangi parayla?
Çok mu yoruldunuz küçük hanım? Akşama kadar gezip tozmak kolay değil tabii. Neredeydin kız sen bu saate kadar?
Anne.
Aferin. Aferin. Sen böyle devam et. Hiç bozma keyfini. Hiç akıllanmayacaksın değil mi? İnsan şu günde evde oturur hiç olmazsa.
Anne. Ben Yıldız Hanımlardaydım.
Ne?
Ben temizliğe başladım orada. Sen zaten çok yoruluyorsun. Borcumu ödemek için ben çalışacağım artık orada. Bak göreceksin annem, sana kendimi affettireceğim. Gurur duyacaksın bundan sonra benimle, söz.
Ay kıyamam ben sana ya.